Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İş, güç, enerji konusuna enerji ile devam ediyoruz arkadaşlar. Enerji denilince aklımıza ne geliyor? Günlük hayatta bir işi yapabilmemiz için biz neye ihtiyaç duyarız? Enerjiye ihtiyaç duyarız. Enerjimiz yoksa biz o işi yapamayız. O zaman ne diyebiliriz? İş yapabilme yeteneğidir enerji. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Cisim üzerinde iş yapıldığında cisme enerji aktarılır. Cismin enerjisi cisim üzerine yapılan iş kadar değişir. Yani arkadaşlar W eşittir delta E. Harcanan enerjinin farkı bize işi verir arkadaşlar. Yani işle enerji arasında çok yakın bir bağ vardır arkadaşlar. İşin birimi de jüldür, enerjinin birimi de jüldür. Buradan da anlaşılacağı üzere ikisi arasında, işle enerji arasında yakın bir ilişki vardır. Biz bu olaya da iş enerji teoremi diyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı da birçok soru çözeceğiz. Enerjiyle devam edelim biz. Enerjiyi biz 3 grupta inceliyoruz. Kinetik enerji, potansiyel enerji ve mekanik enerji. Kinetik enerji cismin hızından kaynaklı sahip olduğu enerjidir. Potansiyel enerji ise potansiyel içerisindeki gizli kalmış olan anlamına gelir ve değişik şekillerde görebiliriz biz potansiyel enerji. Örneğin yükseklikten dolayı bir potansiyel enerji, esneklik potansiyel enerjisi, benzinde bulunan potansiyel enerjisi, kimyasal potansiyel enerji gibi çok çeşitli potansiyel enerji çeşitleri vardır ama biz yükseklik ve esneklik potansiyel enerjisini inceleyeceğiz. Mekanik enerji ise toplam enerji demektir ve kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı bize mekanik enerjiyi verir arkadaşlar. Şimdi kinetik enerji ile devam edelim. Demiştik zaten cisimlerin hızlarından dolayı sahip olduğu enerjidir diye. Kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 m v kare arkadaşlar. Bu önemli. Bu formül. Bunu aklımızda tutmamız gerekir. Bu şekilde M kütleli bir cisim var arkadaşlar. Bu M kütleli cisim V hızıyla hareket ediyorsa bunun bir kinetik enerjisi vardır. Onu da 1 bölü 2 mv kareden buluruz arkadaşlar. Bunun birimlerine bakalım hemen. Hızın birimi metre bölü saniye. Kütlenin birimi kilogram. Kinetik enerjinin birimi de joule arkadaşlar. Daha yani enerjinin birimi joule.
Şimdi hemen bir soruyla bakalım bize ne verilmiş soruda. K cismi AB arasındaki yolu 5 saniyede aldığına göre K cisminin kinetik enerjisi nedir diye sorulmuş. Hemen yazalım. Enerji kinetik eşittir 1 bölü 2 m v kare arkadaşlar. Buradan enerji kinetik eşittir 1 bölü 2'yi yazalım. Kütlesine 2 yazalım. 5 saniye 10 metre yolu 5 saniyede alınmış. Biz V'yi biliyor muyuz? Bilmiyoruz ama bulabiliriz. Nedir? V eşittir X bölü T. Buradan arkadaşlar ne çıkar? V eşittir. X yolu biliyor muyuz? 10 metre. Biliyoruz. Kaç zamanı biliyor muyuz? Biliyoruz. 5 saniye. V eşittir 2 metre bölü saniye çıkar. Yazalım hemen buraya. 2'nin karesi. Enerji kinetik eşittir. Şu ikiler sadeleşir. 4 Joule olarak buluruz arkadaşlar K cisminin kinetik enerjisini. Şimdi bir başka soruya gelelim hemen. K cismi 10 metre bölü saniyelik hızla ilerlerken hızını birden 20 metre bölü saniye hızı çıkarıyor. Buna göre K cisminin kinetik enerjisi kaç joule artar demiş. Yani ikisi arasındaki kinetik enerjilerinin farkını bulacağız arkadaşlar. Hemen yazalım. Kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 m v kare. Şimdi V1 şu ilk önce şu 3 cismin kinetik enerjisini bulalım. Enerji kinetik eşittir 1 bölü 2 kütlesi 3 çarpı hızı ne? 10. 10'un karesi. Enerji kinetik ne çıkar arkadaşlar buradan? 10 kere 10 100. 100 bölü 2 50. 3 ile çarp 150 joule olarak bulurum birincisini. Gelelim şimdi ikincisine. İkincisinde yapalım hemen aynı işlemleri arkadaşlar. Enerji kinetik eşittir 1 bölü 2 kütleni 3 çarpı hızın ne? 20'nin karesini alıyoruz arkadaşlar. Hızın karesi. Enerji kinetik eşittir 1 bölü 2. 20'nin karesi nedir? 400. 400 3 çarpı 400. Buradan 400 ile sadeleştir 200. 3 ile 200'ü çarp enerji kinetik eşittir. Ne çıkar? 600 joule olarak çıkar arkadaşlar. Ne kadar artar demiş. 600 eksi 150 450 joule artar.
Şimdi hemen bir başka soruya geçelim. Soruda bize K ve L cisimlerinin kinetik enerjileri toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen şu K için yazalım. 1 bölü enerji kinetik eşittir 1 bölü 2 m v kareden. E eşittir 1 bölü 2. Kütlesi kaç? 5. Hızı kaç? 2. 2'nin karesi. E kinetik eşittir. Şimdi 1 bölü 2'nin karesi 4. 4 bölü 2 2. 5 ile çarp 10 Joule yapar arkadaşlar. K cisminin kinetik enerjisi. Sonra gelelim L cisminin kinetik enerjisine. L cisminin kinetik enerjisinde yine aynı şekilde yazalım. Enerji kinetik eşittir 1 bölü 2 çarpı kütlesi kaç? 7. Hızı kaç? 25. 5'in karesi 25 arkadaşlar. Enerji kinetik eşittir 25 çarpı 7 175. 175 bölü 2 olur arkadaşlar. 175 bölü 2 joule olur. Toplayalım. K ve L cisimlerin toplamı nedir diye sorulmuş. 175 bölü 2 artı 10 arkadaşlar. Ne olur? 10, 20, 195 bölü 2 joule olarak bulurum arkadaşlar enerjilerinin toplamını. Kinetik enerji ile alakalı bir sonraki, yani bundan sonraki videolarda bolca sorular çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.